İbrahim Kahveci, on yedi Nisan iki bin yirmi üç, Karar. Domates soykırımı. Göz göre göre geldi. Et fiyatlarının patlayacağını geçen yıl Eylül ayından beri sürekli tekrarladım durdum. Kabak gibi ortadaydı her şey. İnek piyasası diye defalarca yazdım, defalarca anlattım. Niye defalarca ama defalarca yazdığımı, yine defalarca ama defalarca televizyonlarda anlattığımı da söyleyeyim. Bunlar yine sorumluluk üstlenmeyip orada burada suçlu ararlar diye. Yemin ederim kayda geçsin diye defalarca hiç usanmadan yazdım. Defalarca televizyonlarda bunu anlattım. Ama ne çare. Meğer et fiyatlarında suçlu kasapmış. Bakın Rekabet Kurumu derhal devreye girdi. Zaten Rekabet Kurumu son yıllarda hükümetin sorunlarını örtme kurumu H S Ö K gibi oldu. Hükümet nerede sorun yaşıyorsa Rekabet Kurumu devreye girerek orada bir suçlu ilan ediyor. Hatırlayın iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılını soğan patates teröristlerinin peşine düşenlerden biri de Rekabet Kurumu olmuştu. Oysa aynı Rekabet Kurumu iki ay öncesinde iki bin on altıdan beri süren incelemesini tamamlayıp soğan patates piyasasında stokçu yok, eksik rekabet yok diye raporunu ilan etmişti. Sonra ne mi oldu? Ben Rekabet Kurumu'nun o raporunu açıklayınca Rekabet Kurumu kendi raporunu yalanladı. Böyle raporumuz yok dedi. Not: hala o raporu saklıyorum. Güldür Güldür Show programında Ben Seni Dinledim diye eski bölümler var. Birinde bilim adamı bitkilerin de canlı olduğunu anlatıyor. Bizim meşhur Hüseyin ise manşeti yapıştırıyor. O zaman domatesten yapılan salça bir soykırımdır. Hatta kurban bayramlarında da karpuz keseriz. Mantık bu, seviye bu. Sen süt fiyatına müdahale et ve sonra et fiyatları uçtu diye kasabı suçlu ilan et. Gerçekten de madem bitkiler de canlı, bu kurban bayramında karpuz keseriz artık. Fakirlikte ilerleme. Geçen hafta Profesör Doktor Uğur Emek iki bin yirmi üç hedeflerinden tek gerçekleşenin iki bin yirmi üç yılının gelmesi olduğunu anlattı. Evet, AK Parti iki bin yirmi üç yılında yirmi beş bin dolar kişi başına gelir hedefini unutmuş olacak ki iki bin yirmi sekiz yılında kişi başına on altı bin dolar hedef veriyor. iki bin on bir yılında on bir bin üç yüz dolar geriden iki bin yirmi bir yılında dokuz bin altı yüz altmış bir dolar gelire düşürerek seçim kazandıysa neden bundan sonra da kazanmasın? Kısaca AK Parti artık zenginlik ve refah vaadiyle oy almıyor, daha çok fakirlik, daha çok yoksulluk gerçeğiyle seçim kazanıyor. Bakın iki bin iki yılında kişi başına gelirimiz üç bin altı yüz kırk bir dolarmış. Bu gelirimiz iki bin yirmi bir yılında dokuz bin altı yüz altmış bir dolara çıkmış. Şu notu ekleyeyim. Dünya son yirmi yılda özellikle gelişmekte olan ülkelerin büyüdüğü bir dönem yaşadı. O nedenle Türkiye'yi dünya ekonomisinden aldığı pay olarak kıyaslamak yerine emsal ülkelere göre kıyaslamak gerekir.
Şimdi devam edelim. iki bin iki yılında bin altı yüz elli sekiz dolar gelirden on bin üç yüz yetmiş dört dolar gelire ulaşan Kazakistan var. iki bin doksan üç dolar gelirden on iki bin iki yüz yirmi bir dolar gelire ulaşan Bulgaristan ve iki bin yüz yirmi dolar gelirden on dört bin sekiz yüz elli sekiz dolar gelire çıkan Romanya var. Ya da bin yüz kırk dokuz dolar gelirden on iki bin beş yüz elli altı dolar gelire ulaşan Çin ortada. Ama bunlara da takılmıyorum. İnanın bunları da geçtim. Mesela Endonezya bizden üç katından fazla nüfusu olan ülke. AK Parti geldiğinde onların kişi başına geliri sekiz yüz seksen dokuz dolarken şimdi dört bin üç yüz otuz üç dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye bir giderken Endonezya iki gitmiş. Bu tesadüf mü? Hayır tabii ki. Bir haber bu zenginleşme farkını bize anlatıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, G yirmi Dijital Ekonomiden Sorumlu Bakanlar Toplantısı için Arjantin'de bulunan ve otuz üç saatlik bir yolculukla İstanbul'dan aktarmalı olarak ülkesine dönecek. Endonezya İletişim ve Bilgi Teknolojileri Bakanı Rudiantara'yı T C Ata uçağına davet ederek on yedi saat süren yolculukta ikili görüşme gerçekleştirdi. Ağustos iki bin on sekiz. Ne diyordu Adnan Kahveci? Bir toplumda siyasetçiler fakir olmalıdır ki millet zengin olsun. Bir toplumda siyasetçiler zengin oluyorsa o toplum fakir kalmaya mahkumdur. Kurallar aslında çok belli. Kaideleri bilim ortaya koymuş. Sonucun farklı olmasını beklemek aslında asıl sorun. Fakirliğin geleceği belliydi. Hatta aynı iktidarın devamı halinde fakirlikten, açlıktan kırılacağımız da kesin kes belli. O zaman niye endişe ediyoruz ki? Toplum ne isterse, neyi hak etmişse o şekilde yönetilir. Nasılsa karpuz da canlı olduğuna göre artık keseriz bir karpuz. Umarım karpuz piyasasına da rekabet kurumu inceleme açmaz. İbrahim Kahveci.